Yönder okullarını tercih etmenizdeki en önemli etken neydi?
12 yıl önce kızıma uygun bir okul ararken Yönder Okulları'nın kapısından içeri girdik ve benim için önemli kriterlerden bir tanesi çocuğumun okulda mutlu olmasıydı. O gün Yönder Okulları'na kayıt olmaya karar verdik ve o günden bu yana tam 12 yıl geride kaldı. Doğru karar verdiğimizi şuradan çok iyi anlıyorum ki kızım her gün okula mutlu ve yüzü gülerek geldi.
Bir veli olarak kendinizi Yönder Okulları'nın bir parçası gibi hissediyor musunuz?
Fazlasıyla bu okulun parçası gibi hissediyoruz kendimizi. Çünkü hem sosyal etkinliklerde hem aktivitelerde birçok organizasyonda hep birlikte olduk. Bu 12 yılı hep beraber geçirdik. Bu bizim için de son derece keyifli ve güzel bir süreçti.
Yönder Okulları'ndaki 12 yıllık maceran nasıl geçti özetleyebilir misin?
Daha çok bu işin sosyal tarafının ve psikolojik tarafının önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bence Yönder bu özelliklerle birlikte dengeli gidiyor.
Yönder Okulları çocuğunuzun geleceği için nasıl bir temel atıyor sizce?
Hep beklentim şu oldu: kendi planlarını yapabilen, kendi hayallerini kurabilen ve hayallerini hedefe dönüştürebilen bir birey olmasını dedim çocuğumun. Bugün 12. sınıfta ve üniversite sınavına hazırlanıyor. Kendi başarısını kendi takip edebilen bir birey olduğunu görüyorum. Bu benim için çok büyük bir mutluluk kaynağı.
Yönder Okulları'na ilk geldiğinizde sizi etkileyen en önemli şey neydi?
Yönder Okulları'na akademik olarak güvendiğimiz için 14 yıldan beri çocuğumuzu bu okula emanet ettik. Çok güzel eğitim aldığını düşünüyoruz.
Güvenerek bırakabiliyorum ve çocuğum mutlu, huzurlu. Benim için çok önemli şeylerden biri.
Yönder Okulları ile tanışmamış velilerimize ne söylemek istersiniz?
Çocuğumuz 14 yıldır bu okulda, anaokulunda başladı. Şu an 11. sınıfta lisede. Eğitim ve kariyer olarak iyi geliştiğini düşünüyoruz.
Öğretmenlerimin çocuğuma katkısı, buradaki hazırlanan zeminin çocuğumun gelişiminde çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Gelecek velilere tavsiye ederiz.
Serüven Eren'e neler kattı?
Yönder Okulları'nın Eren'in hayallerine vizyon kattığını düşünüyorum.
Yönder Okulları'nı tercih etmenizdeki en önemli etken nedir?
Aslında bu sorunuzun cevabı Atatürk'ün bir sözünde çok güzel yanıt buluyor, biliyor musunuz? Cumhuriyet fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister. İşte okulumuzdaki eğitim modeli de öğrencilerin sadece sınavlarda başarılı olmasını değil, aynı zamanda fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür bireyler olarak yetişmesini de hedefliyor. Bu yaklaşım da çocuklarımızı hayata daha güçlü olarak hazırlanmasını sağlıyor. Atatürk'ün öğretmenlere hitaben söylediği bir söz var, hep karşımıza çıkar. Yeni nesil sizlerin eseri olacaktır. Bu sözün devamında söylediği ifadeleri de ben çok önemsiyorum. Bana göre asıl can alıcı nokta da burası. Eserin kıymeti sizin beceriniz ve fedakarlığınızın derecesiyle orantılı olacaktır. Okulumuzda bizim liderlerimiz ve Yönderlerimiz çocuklarımızı çağdaş, özgüveni yüksek, sorumluluk bilinci gelişmiş bireyler olarak yetiştirmek için gerçekten büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Benim Yönder okullarını tercih etmeme sebeplerimin de başında bunlar geliyor.
Yönder Okulları ile hiç tanışmamış velilerimize buradan ne söylemek istersiniz?
Aslında söylenecek o kadar çok şey var ki şöyle diyeyim, şu anda çocuklar ve anne babalar o kadar şanslı ki bizim zamanımızda özel okul, kolej, bütün imkanlar yoktu maalesef. Bizim şansımız nedir? Çocuklarımızın eğitimi için en iyi, en güvenli, en doğru okulu seçmek bizim elimizde olan bir şey. Biz çok okul gezdik en doğru karar verebilmek için ama en sonunda Yönder okullarını tercih ettik. En büyük sebebi de akademik olarak tabii ki çocuğumun geleceği çok önemli. Fakat akademik başarıdan önce çocuğun bu okulda mutlu olması, kendini güvende hissetmesi, bizim de çocuğumuzun güvende olduğunu bilmek bizim için çok önemli. Her anlamda dört dörtlük bir okul. Biz çok memnunuz. Aynı zamanda kendimizi de bir aile gibi hissediyoruz burada. Yönderliyiz, çok geniş bir aileyiz demek istiyorum. Bu okulun en büyük özelliği, en sevdiğim özelliği çocukların yeteneklerine göre değerlendiriyorlar. İyi ki bu okulu tercih etmişiz ve okul arayışında olan bütün anne babalara Yönder okullarını gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Lütfen buraya gelmeden, Yönder okullarıyla görüşmeden okul tercih yapmayın.